Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hani bir tane mini monitör almıştım ya, köye götüreceğim. Ya kamera sistemlerimi ya da televizyona dönüştürüp izlemek için de, diye bir mini video yayınlamıştım. Fikrimi tamamen değiştirdim. Bakın arkadaşlar ne yaptım. Burada değeri benim için büyük olan kendi tasarımım, yani kendim kafamdan icat etmiş olduğum böyle bir ürünün içerisine almış olduğum monitörü bakınız şu şekilde monte ettim arkadaşlar. Hemen şunu tutturayım. Devrilmesin. Arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Şuradan da ışığımızı açalım. Görüyorsunuz monitörüm burada. Elimde çok eskiden kalma böyle bir tane de Hiremco diye efendim receiver'ım vardı arkadaşlar. Buna bu receiver'ı kullandım. Uygun çünkü. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir, bir de bu iki adet kumanda mevcut. Bu kumandalar ne iş görüyor arkadaşlar? Bakın şu siyah olanı buradaki monitörü açıyor arkadaşlar. Bak şimdi monitörüm açıldı. Bu görmüş olduğunuz da arkadaşlar Hiremco marka receiver'ı açıyor arkadaşlar. Bakınız bu biraz geç açılıyor yalnız. Beklemek gerekiyor. Bilginiz olsun. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda sinyal yok yazıyor ya. Açıldığı zaman da televizyonun görüntüsü gelecek arkadaşlar. Hala açılmadı. Receiver'ın açılmasını bekliyoruz. Dediğim gibi receiver geç açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet.
Alakalı bir açıklama geldi.
Bakın arkadaşlar.
O açıklamayı aktararak Haber on beşi bitirelim.
Görüntümüz geldi.
Açıklamada Gazze'de yaşanan kıtlığa ilişkin Birleşmiş Milletler destekli Entegre Gıda Güvenliği Aşama Sınıflandırması raporu ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin söz konusu rapora atıfla yaptığı açıklamalar Netanyahu hükümetinin Gazze'de Filistinlilere karşı uyguladığı soykırımcı politikaların yol açtığı insani felaketin boyutlarını bir kez daha ortaya koymuştur.
Bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hoşuma da gitti. Ee, aynı zamanda taşınabilir bir e, ürün arkadaşlar. Yani tekerlekli. Şu görmüş olduğunuz kendi tasarımım demiş olduğum. Yani arkadaşlar e, tasarımım dediğim zaman da bunun içindeki edevatları ben icat etmiyorum. Ben sadece icat edilmiş olan ürünleri sipariş verip internet üzerinden alıyorum.
İsrail'i cesaretlendiren ve pervasız kılan bugüne kadar işlediği savaş suçlarının ve uluslararası hukuk ihlallerinin cezasız bırakılmış olmasıdır.
Sadece benim yaptığım buraya içerisine invertörü, sigortaları, e, dişi priz, erkek priz gibi, e, bir de adaptörler gibi cihazları monte ediyorum.
Kalıcı bir ateşkesin sağlanması, sorumluların mahkemelerde Hesap vermesinin temin edilmesi ve insani yardım koridorlarının kesintisiz açık tutulması uluslararası hukukun ve insanlığın en temel yükümlülüklerindendir. Türkiye, Filistin halkının hak mücadelesine verdiği desteği ödün vermeden sürdürüyor.
Onların tabii ki rahat çalışması için güneş enerjisi bağlıyorum. Akülerin güneş enerjisinden dolması için bakınız böyle şu güneş enerjisinden gelen kablolar arkadaşlar.
Dakikalar önce Gazze ile ilgili yapmış olduğu açıklamada değerli izleyiciler.
Artı ve eksi.
Bu açıklamayla Haber on beşi bitireceğiz.
Buraya bir tane çakmaklık gözü taktım arkadaşlar.
Saat başında gelişmelerle Gülçin Üstüncan karşınızda olacak.
Bu çakmaklık gözünden bakınız şuradaki serinleticiyi çalıştırıyorum.
Hoşçakalın.
Bakınız bunu açtığım zaman da bu devreye giriyor arkadaşlar. Havalar sıcak malumunuz olduğu gibi. Bunu kapatıyorum.
Güçlü Türkiye.
Arkadaşlar şu kısımdan da telefonumu şarj ediyorum.
Havadan karaya atılan seyir füzesi grubu.
Şu anda telefonum hem çekim yapıyorum hem de şarja takılı arkadaşlar. Burada yine M P P T akü şarj koruma cihazı kullandım.
TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü tasarladı, Roketsan'la birlikte geliştirdi.
Bu da benim arkadaşlar burada daha önceki almış olduğum cep telefonum.
Füzenin A, B bir, B iki, C bir ve C iki olarak beş ana versiyonuyla katlanır kanatlı ve daha küçük boyutta Son C versiyonu bulunuyor.
Bunun markasını da unuttum şimdi. Aklıma getiremedim bir de. E, Huawei arkadaşlar.
altı yüz yirmi kilogram ağırlığındaki Son A ve Son B bir füzeleri iki bin on bir yılından itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alıyor.
Uzun müddettir kullanmadığım için adını bile unutmuşum. Bakınız arkadaşlar, bu ürünün tekerlekli sağında ve solunda iki tekerleği var.
Türk Hava Kuvvetleri'nin vurucu gücü olan Son füze gibi uzun menzile, düşük radar izine ve yeniden saldırı moduna sahip.
Burada da taşıma kolu var arkadaşlar. İstediğim zaman bunu istediğim yere taşıyabilirim. Şu anda da şebekeden bağımsız arkadaşlar. Bakınız şurada şebeke fişi var. Bu aküyü doldursun diye bağladım ama e, bu tabii ki gündüzleri, onu da söyleyeyim. Bakınız şuraya da bir tane böyle çiftli anahtar yaptım. Ortada boşta arkadaşlar. Aşağıda aküde şarj anlamında.
bin dokuz yüz doksan sekiz.
Şimdi akü e, yani şebekeden şarj ediyor.
Yılların ağırlığını omuzlarında taşıyan bir adam adımlarını ağır ağır atıyor.
Şöyle boşta. Şuraya aldığım zaman da da arkadaşlar güneş panellerinden şarj ediyor.
Her adımda geride bıraktığı geçmişin izleri, yüreğinde ise bitmek bilmeyen bir özlem.
Bunu çektiğim zaman da da televizyonum aynı şekilde çalışmaya devam edecek. Arkadaşlar burada kullanmış olduğum sadece bak gördüğünüz gibi şebeke ceryanından bağımsız şu anda.
Önünde İkinci Dünya Savaşı'nda geri dönemeyenlerin anısına dikilmiş bir anıt. Anıtın gölgesinde sessizlik var.
Kendi e, invertöründen çıkan iki yüz yirmi voltla çalışıyor arkadaşlar.
Otlar mezar taşlarını örter gibi. Ama zaman bile unutturamaz bazı isimleri.
Buna bakınız
Basamakları tek tek çıkarken yıllar birer birer geri geliyor.
sigortalar koydum peyderpey. Şuraya da arkadaşlar bakınız şu kırmızı lamba, şuradaki
Titreyen elleriyle anıtın kitabesine dokunuyor.
cereyan girişi, şuradaki dişi priz.
O isim silinmeye yüz tutmuş harflerle yazılı.
Burada arkadaşlar burada da bir tane cam sigorta, burada led lamba açıldığı zaman da görünsün diye.
Asker Allahmalı. Kendi ismi. Adamın kendi mezar taşına dokunduğu an.
Değerli dostlar, şuradan itibaren bu tarafı, yani şu hariç şu kısım şöyle arkadaşlar,
Savaş, ayrılıklar ve kavuşmalar üzerine belgeseli Yarın T R T bir'de.
E, arızalı aküleri desülfe etmek için içerisine bir tane desülfatör bağladım. Elektriğin olmadığı zamanlarda da aküyü desülfe edebilmem için arkadaşlar.
Türkiye'nin haber ekranına hoş geldiniz değerli izleyenler.
Dediğim gibi burada
Saatlerimiz on altıya geliyor. Gelişmelerle karşınızdayız.
bir tane göz var.
Bültenimizin başında hepimizin aslında gözünü kulağını çevrili olduğu Gazze'deki duruma bakacağız.
Şebeke ceryanından aküyü şarj edebilmek için içerisinde adaptör mevcut.
Hatırlıyorsunuz, orada Birleşmiş Milletler tarafından e, kıtlık ilan edildi.
Görmüş olduğunuz gibi.
Dışişleri Bakanlığı'ndan da Gazze'de yaşanan kıtlığa ilişkin bir açıklama geldi.
Burada receiver'ım var arkadaşlar. Burada televizyonum oldu şimdi.
Hemen o sıcak açıklamanın detaylarına bakacağız. Açıklamada neler var?
Bunu da bu şekilde kullanıyorum değerli dostlarım.
Doğan Can Aksoy bizi bekliyor. Doğan Can, e, ne var açıklamada, neye işaret ediyor Dışişleri Bakanlığı?
Evet. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Birleşmiş Milletler'den resmi kıtlık açıklamasının ardından da açıklamalar geldi.
Bakınız. Şuralara da televizyonu kapattığım zaman da buraya otursun, zarar görmesin, aşağıya basmasın diye şuna da dokunmuyor arkadaşlar.
İşte Dışişleri Bakanlığı da Birleşmiş Milletler'den gelen bu açıklamaları değerlendirdi. Bakanlık açıklamalar Netanyahu hükümetinin soykırımcı politikalarının yol açtığı insani felaketin boyutunu bir kez daha ortaya koymuştur ifadesini kullandı.
Ekran e, ne yapıyor? Bunun üstünde kalıyor arkadaşlar. Bunları da onun için yaptım.
Yine Dışişleri Bakanlığı İsrail'i cesaretlendiren ve pervasız kılanın bugüne kadar işlediği savaş suçlarının ve uluslararası hukuk ihlallerinin cezasız bırakılmış olması olduğunu ifade etti.
Görmüş olduğunuz gibi. Evet, başka ne var? Başka ne var? Başka arkadaşlar bakınız şuradan daha önce de bahsetmiştim.
Bu konuda bir vurgu yapıldı Dışişleri Bakanlığı açıklamasında ve yine kalıcı bir ateşkesin sağlanması ve sorumluların mahkemelerde hesap vermesinin temin edilmesi, insani yardım koridorlarının kesintisiz açık tutulması uluslararası hukukun ve insanlığın en temel yükümlülüklerindendir hatırlatılması da bir kez daha yapıldı Dışişleri Bakanlığı'ndan.
Eksi ve artı çıkışlar aldım aküden. Buraya bir tane e, voltaj göstergesi taktım arkadaşlar. Voltmetre. Bakınız şimdi şöyle tutuyorum. Şuradaki anahtardan da bakınız şöyle görün.
Ee, öte yandan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin Filistin halkının haklı mücadelesine verdiği desteği ödün vermeden sürdüreceğinin de bir kez daha altını çizdi.
Boşaldığım zaman da sönüyor. Aküye bağladığım zaman da arkadaşlar
Tekrarlayalım, Dışişleri Bakanlığı'ndan Birleşmiş Milletler'den gelen Gazze'de kıtlık açıklamalarının ardından da bir değerlendirme geldi ve bu değerlendirmede e, Netanyahu hükümetinin soykırımcı politikalarının yol açtığı insani felaketin boyutunu bir kez daha ortaya koymuştur dedi Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletler'den gelen açıklamalara yönelik olarak ve
çalışmadı. Niye çalışmadı? Acaba uğraşırken fişini mi çıkarttım olabilir. Çok uğraştım çünkü arkadaşlar televizyonu monte ederken bayağı bir uğraştım. Evet arkadaşlar, şu yeşil ışık yanan adaptör de bu monitör on iki voltta çalıştığı için on iki volt adaptörü arkadaşlar.
Kahkahaları susturulanlar yalnızca Ukraynalı çocuklar değildir. Filistinlilerin çocukları da aynı neşeyi, aynı özgürlüğü, aynı onurlu geleceği hak etmelidir.
iki yüz yirmi giriş on iki volt çıkışlı monitörün adaptörü arkadaşlar.
Hayatta kalmayı başarmış bir milyonu aşan Gazze'li çocuk için hala bir şansımız var.
Yani televizyona dönüştürmek için bunu kullandım.
Vakti çoktan geldi.
Bilginize diyorum.
Gazze'deki kıtlığa karşı uluslararası toplum teyakkuzda ama bir yandan da değerli izleyenler saldırılar devam ediyor.
Sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Ekranları